Görüşüyorlar dedi. Başka bir çok takdir ediyorum. Hani çok farklı bir açıklama yapılıyor. Takdiri ben <laughs> katıyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Lütfen insan ister istemez hassas konularda dikkat ediyor. Ve son olarak C H P Genel Başkanı Özgürözel DEM Parti bugün saatler on dört otuzu gösterdiğinde ziyaret edecek. Ne oluyor? Bir süreç mi var? Ne göreceğiz? İmralı ne açıklar? Bir, bir açıklama mı gelecek? Siyasete nasıl yansır? Kısaca değerlendirirsiniz.
Şimdi bakın,
Belki toplantıda başlarsa bilgi verir diye düşünüyorum arkadaşlarımız ama henüz bir hareketlilik yok herhalde, değil mi?
iki üç hafta önce, iki üç hafta önce de anladım. iki üç hafta önce Sayın Devlet Bahçeli'nin ateşlediği bir fitil vardı. Neydi? İmralı tecridi, tecridi kaldırılsın, görüşülsün. Bunu herkes meclise gelecek vesaire konusunda algıladı ama aslında oradaki amacı farklıydı. Ondan sonra TUSAŞ saldırısı bu olayı engellemek istendi. C H P o dönemde de rol kapmak peşinde olarak devreye girdi. Madem bu kadar niyetleri ve e, düşünceleri vardı, DEM'le birlikte kendileri önceden başvurabilirlerdi. Tecritin kaldırılmasıyla alakalı e, yetkili izin alacak mercihlerden. Şimdi bugünkü yaşanan süreçte Devlet Bahçeli biliyorsunuz geçen hafta konuşmasında yeniden tekrarladı. Ne dedi Devlet Bahçeli? Sözümün arkasındayım dedi.
Evet, evet.
Sayın Erdoğan bu konuyla alakalı fazla fikir ve düşüncelerini koymasa da sonuçta Cumhur İttifakı'nın ortak noktası olduğu için ben e, Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın bu konular görüşmediğini düşünmüyorum. Düşünüyorum. Yani görüştüğünü düşünüyorum. Ha buradaki süreçteki milli ve milli şuur vurgularla M H P'nin daha parmak basması, ona düşen bir görev arz ederek bu noktada yeniden fikrini ortaya koyduktan sonra DEM de bununla ilgili harekete geçmek istedi. Burada tabii ki dikkat çeken şey nedir? Özgürözel. Ey Özgürözel, ne oldu da yani başına ne, ne oldu yani ne, ne düşünüyorsun da ne anlam katıyorsun da birden bu olaya girmek düşüncesinde kalktın ve DEM'le ilgili buraya girdin. Ha şimdi DEM'le birlikte ziyaret edeceksin. Birazdan görüşmede DEM toplantısında ortaya çıkacak.
Şu anda başlamadı ama biz üzerine konuşmuş olduk.
Ha, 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 şimdi
Şimdi süremizin de sonuna geliyoruz. Sizin bir mesajınız olacaktı.